Ne kadar güzel bir fuar.
Hey.
Minikler, süper kamyonun size şeker vermesini mi istiyorsunuz?
Hey.
Miniklerin senin yardımına ihtiyacı var süper kamyon. Bir dinozor onları kovalıyor. İşte oradalar. Dikkat et. Süper kamyon, minikler.
Mm.
Yakala onu süper kamyon.
Ah.
Kuyruğuna dikkat et. Minikler, saklanın.
Hey. Hey.
Dönüşüm zamanı süper kamyon.
Aha.
Dino kamyon, harika bir seçim.
Ha. Aha.
İyi iş çıkardın süper kamyon.
Uh-huh. Hey.
Oh, yeniden kalkıyor. Bir daha dönüşüm zamanı.
Hey. Aha.
Mancınık, haklı onu.
Hey. Aha.
Süper kamyon, bacaklarını hedef al.
Uh-huh.
Bingo! Şimdi diğer bacak.
Hey.
Ne kadar da komik bir dans. ST3000 al. Dondurma ışını. İşte başlıyoruz.
Aha.
Güzel poz. İyi iş çıkardın süper kamyon. Minikler artık güvende.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Aa, dinozor da şeker istiyor.
Uh-huh.
Merhaba çocuklar. Bobby'nin sürpriz partisi için doğum günü kartımı yapıyorsunuz.
Hey. Hey. Woo.
Hay aksi. Birilerinin senin yardımına ihtiyacı var. Hemen eve gitsen iyi olur. Bu Massimo. Herkesin Billy'nin sürpriz partisi için bir an önce gelmesi gerekiyor. Billy eve geliyor. Kartı ve doğum günü hediyelerini getirebilir misin Carl?
Uh-huh.
Acele et. Sürprizi kaçırmak istemezsin.
Uh-huh.
Vay canına, trafik çok sıkışık.
Oh.
İşte sorun burada. Trafik ışığı çalışmıyor.
Hmm.
Dönüşüm yapman gerekiyor süper kamyon.
Ha. Hey.
Cuf cuf.
Ha.
Hadi gidip Bobby'nin doğum günü kartını alalım.
Aha. Hey.
Bobby'nin partisi erkenden olacak Tim. Süper kamyon kartı getirip hava balonu gezisi için bir bilet alacak.
Aha.
Tren rayları burada bitiyor mu?
Oh. Hmm. Huh? Oh. Ha.
Ha.
Acele et süper helikopter, bileti al.
Oh. Hey. Aha. Hey. Wow. Aha. Oh. Woo.
Plaja gidelim.
Wow.
Çabuk olun millet, kartı imzalayın.
Ha. Ha.
Olamaz.
Hmm. Ah. Ha. Hey. Hey. Hmm. Oh. Aha. Wow. Hey.
Sürpriz. Doğum günün kutlu olsun Bobby. Günü kurtardığın için teşekkürler süper kamyon. Bobby partide çok iyi vakit geçiriyor. Cupcake'inin tadını çıkar. Vay canına süper kamyon. Bu miniklerin ilk okul günü için bir sürpriz hediye mi?
Uh-huh.
Öğretmen otobüs çocukları yeniden selamlıyor. Endişelenme süper kamyon. Eminim ki Sunny, Berry ve Chili yoldadırlar.
Mm?
Süper kamyon, Lily'nin senin yardımına ihtiyacı var. Minikleri almaya gitti. Ancak minikler hasta ve okula gidemiyorlar. Onlara yardım edebilir misin?
Minikler hasta görünmüyorlar. Aslında mutlular ve gülümsüyorlar. Süper kamyon, minikler gerçekten de hasta mı? Minikler, hasta mısınız? Süper kamyon, miniklerin gerçekten hasta olup olmadığını anlamak için dönüşüm yapmaya ne dersin?
Aha.
Minikler, kontrol zamanı.
Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh. Oh.
Vücut sıcaklığınız normal. Hastalık belirtisi yok. Minikleri kendi oyunlarında yenmek için daha iyi bir dönüşüm zamanı.
Aha. Hey.
Sihirbaz kamyon kesinlikle işe yarayacak. Aha! Minikler çoktan hasta olduklarını unutmaya başladılar bile. Minikler okula gitmemek için hasta numarası mı yaptınız? Yalan söylemek kötüdür minikler ve okulda da hem daha zeki olmanıza hem de yeni arkadaşlar edinmenize yardımcı olur.
Oh. Uh-huh.
Artık okul için hazır mısınız? Eyvah! Onları okula götürmek için yeteri kadar vakit yok. Süper kamyon bir şeyler yap.
Uh-huh.
Bu onları okula götürmeye nasıl yardım edecek? Minikler, okula sihirli uçan halıyla gidiyorsunuz.
Harika iş çıkardın süper kamyon. Tam zamanında yetiştin. Görüşürüz minikler. Çoktan yeni arkadaşlar edindiniz bile. Okul çok önemlidir. Harika iş çıkardın süper kamyon. Herkes ne kadar da eğleniyor. Tom, o da nedir? Ahtapottan inmelisiniz. Hemen. Bak süper kamyon, Luna Park'tan duman yükseliyor. Gidip kontrol etsen iyi olur.
Oh.
Ahtapot birden sallanmaya başladı. Tüm arabalar indikten hemen sonra da patladı.
Oh.
Daha yakına gidip zarar ne boyutta ona bakalım. Patlama yüzünden ahtapot parçaları şehrin dört bir yanına dağılmış. Süper kamyon, tüm parçaları toplamak için bu sefer gerçekten güçlü bir dönüşüme ihtiyacım var.
Uh-huh.
Vay canına, bir tek boynuz dağıt oldun. Parçaları toplamak için boynuzunu mu kullanacaksın? Şu ağacın tepesinde bir parça var. Bu boynuz sihirli. Parçaları ahtapota geri ışınlıyor.
Uh-huh. Uh-huh. Aha. Mm-hmm.
İşte son parçada kanaldaki köprünün üstünde.
Ha. Hey.
Boynuzun sihri tükendi mi? Tekrar dönüşüm zamanı süper kamyon.
Uh-huh. Hey. Wow. Aha.
Ahtapot'un tekrar çalışması için tacına mı ihtiyacı var? Süper kamyon kesinlikle son kalan parçayı da alacak. Dikkatli ol süper kamyon. Bu parça çok önemli. Daha hızlı süper kamyon. Olamaz. Son kalan parça kanala düştü.
Uh-uh. Hmm.
İşte orada.
Oh.
ST3000'i kullan.
Uh-huh.
Çabuk.
Hey.
Yakaladın onu süper kamyon. Yavaşça çek. Dikkatli ol süper kamyon. Bu çok yakındı.
Aha.
İyi kurtarıştı süper kamyon.
Hey.
Way!
Uh-huh. Ha.
Yay!
Çalıştır Tom. Umarım tekrar patlamaz. Oh. Artık rahatlayabilirsiniz.
Hey. Hey, hey.
Anlaşılan birilerinin yardımına ihtiyacı var süper kamyon.
Uh-huh. Aha. Uh-huh.
Ben ve Jerry grip olmuş ve Amber'ın da bu ilaçları onlara ulaştırması gerekiyor. Fakat caddedeki kazı çalışmaları yüzünden trafik sıkışmış.
Oh. Oh. Huh?
Grip krizini önlemek için Amber'a yardım etme zamanı.
Hey. Hey. Huh. Huh?
Hmm.
Hey.
Huh?
Hey, hey.
Oh! Ah! Hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Oh.
Ah. Ah, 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 ah. Mm.
Hmm.
Dönüşüm zamanı süper kamyon. Amber'ın vakti tükeniyor.
Uh-huh. Uh-huh. Hey.
Oh.
İlaçları Ben ve Jerry'e verdin mi? Süper kamyon, bu arabaları hastaneye götürmek için yine dönüşmelisin.
Huh? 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 Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm. Mhm. Ah! Hey! <laughs>
Mm.
Mm. Oh. Hmm.
Süper kamyon, kamyon platformdaki ikinci arabaya yardım etmek için ST3000'i kullan.
Mm. Oh. Aha. Uh-huh. Eh. Ha.
Mm. Ah, ha, ha. Hmm. Hmm.
Mm-hmm. Huh. Uh-huh.
Mm. Woohoo! Ha ha ha.
Harika işte süper kamyon.
Mm-hmm.
Hoo!
Eh.
Ha!
Uh-huh.
Ha ha!
İyi iş çıkardın süper kamyon.
<laughs>